Herkese merhaba, yayınıma hoş geldiniz. Bugün Orta Doğu'da çok önemli bir gelişmeden bahsetmek istiyorum. İran ile Suudi Arabistan arasındaki husumeti bitirmeye yönelik bir mutabakat metni imzalandı. Pekin'de imzalandı, arabulucu Çin'de. Bu çok önemli bir gelişme. Sadece iki ülkenin e, mezhep hatları üzerinden de rekabet halindeki iki ülkenin baltaları, düşmanlık baltalarını gömmeleri değil, aynı zamanda arabulucunun rolü ve kimliği açısından da önemli. Sadece iki ülkeyi ilgilendirmeyecek, pek çok yerde, pek çok bölgede etkisini takip edebileceğimiz bir gelişme olması açısından bu mutabakatı önemsiyoruz. Elbette yani önce nedir bu? Yani nasıl ortaya çıktı? Bununla ilgili birkaç şey aktarmak gerekir. iki bin yirmi birde Suudi Arabistan ile İran ilişkilerini normalleştirmeye yönelik bazı girişimlerde bulunmuşlardı. Birbirlerini test etmişlerdi, suları test etmişlerdi. Çok fazla ilerleme sağlanamamıştı. iki bin yirmi ikide Irak'ta Irak Başbakanı, eski Başbakanı Kazimi'nin arabuluculuğunda beş görüşme gerçekleştirildi. Arada Umman'ın da katkılarını saymak gerekiyor. Onlar da e, zemini hazırlamak üzere elinden geleni yapmışlardı. Fakat Irak'ta hükümetin değişmesi vesaire, yeni gelen Sudani, Başbakan Sudani'nin bu konuya çok ilgisinin olmaması ya da ağırlığının olmaması topun Çin tarafına geçmesine zemin hazırladı. Çin Aralık'ta, geçen Aralık'ta Körfez ülkeleriyle bir zirve gerçekleştirildi Riyad'da. Bu da son derece önemli. Çin'in e, İpek Yolu projesi, yani kemer yol e, girişimi son derece önemli ve Körfez ülkeleri bu girişimde e, ciddi anlamda yer ediniyor. Çin buralara e, yatırım yaparken aynı şekilde e, İran'ı da yakın planda tutuyor. İran'la e, geçen sene, e, daha doğrusu iki bin yirmi birde imzalanmış bir anlaşma var. yirmi beş yıllığına stratejik ortaklık anlaşması. Bu anlaşma da tabii ki Körfez'le İran ilişkileri gerilimli olduğu için e, biraz Çin'in ilişkilerinde olumsuz etkileyen bir e, tarafı vardı. Çin bu çelişkilerden kurtulmak, yani bölgede hem İran'la hem Körfez ülkeleriyle iyi ilişkiler sürdürebilmek için bu husumeti bitirmeyi kendi çıkarları için öncelikli gördü. Aralık iki bin yirmi birdeki zirvede, pardon iki bin yirmi ikideki zirvede, yani geçen Aralık'ta Çin Devlet Başkanı Xi Jinping bu konuyu gündeme getirdi ve Arap ülkeleri, yani tabii ki Suudi Arabistan liderliğindeki Arap ülkelerinden bahsediyoruz, İran'la normalleşmeyi e, benimseyen ya da önemseyen bir tutum sergiledi. Sıra İran'a geldi. İran'a da verilen mesaj aslında çok netti. Yani bölgeyle ilişkilerin gelişirken İran'ın bir arıza çıkaran konumda olmaması gerekiyor. İran'ın da bazı talepleri olduğu söyleniyor. Her şeyden önce nükleer dosya B M Güvenlik Konseyi'nde önemli bir e, mesele. Bu konuda tıkanmalar söz konusu. Deniliyor ki Tahran, Pekin'in bu konuda ağırlık kullanmasını istedi. Yani B M Güvenlik Konseyi'nde Rusya'nın yanı sıra Çin'in de İran'dan yana ağırlığını koyması ve Avrupa Birliği'nde dahil olduğu müzakerelerde nükleer anlaşmanın bir şekilde ilerletilmesi, Amerika'nın yeniden masaya döndürülmesi vesaire gibi bir çerçevede İran'ın da talebi olduğu söyleniyor. Bunun dışında İran'a uygulanan yaptırımlar vesaire var. Bu konularda da Çin'in kolaylaştırıcı bir rol oynaması bu beklentilerin ikincisi olarak zikredilebilir. Pekin'in buna sıcak baktığı ve böyle, böylelikle arabuluculuk konusunda bir ortaklaşmanın sağlandığı aktarılıyor. Ee, bir diplomasi trafiği oldu, gizli görüşmeler oldu. Üç gün süren en son tur üç gün sürdü. Yani hatta dört gün sürdü. altı Mart on Mart arasında ve nihayetinde e, ilişkileri normalleştiren metin Pekin Deklarasyonu olarak yayınlanmış oldu, imzalanmış oldu. Üç ülkenin imzaladığı bir belgeden bahsediyoruz. Bu belgeye göre, bu belgeye göre e, iki ülke büyükelçiliklerini iki ay içerisinde açacak. Niye iki ay? Bununla ilgili bazı tespitleri aktarabilirim. Bu arada ülke Dışişleri Bakanları bir, bir araya gelecekler. Bir yol haritasını konuşacaklar. Bazı konuları detaylandıracaklar. Dediğim gibi e, bunun e, yansıyacağı pek çok alan var ve bu alanlar aslında Türkiye'yi de yakından ilgilendiriyor. Bu ilişkiler niye bozuldu? Çok klasik olarak şunu söyleyebiliriz. İran bölgede Şii e, dünyanın lideri ve siyasal olarak da bölgede Amerikan düzeninin tam karşısında yer aldı. yetmiş dokuzdan beri e, belli bir rekabet, husumet e, ve çoğu zaman da mezhepsel hatlar üzerinden şekillene geldi.
Amerika, Suudi Arabistan'la petrodolar mutabakatı, güvenlik petrodolar mutabakatıyla altmış yetmiş yıllık bir ortaklığa sahip ve bölgede çok sayıda Amerikan üssü İran'a hedef alacak şekilde konuşlanmış durumda. Yani Suudi Arabistan liderliğindeki Körfez ülkeleri Amerika'nın bölgesel ortağı ve İran'a karşı konu, konuşlanmış durumdalar. E, son zamanlarda İran'a karşı bir husumeti, korkuyu dirilten, karşılıklı olarak bu korku üzerinden siyasal bir dizayna yönelen Amerikan, İsrail ve Körfez ekseni söz konusuydu. Abraham Anlaşmaları, İsrail ile Arapların ilişkilerini normalleştirmeye dönük bu anlaşmalar İran tehdidi üzerinden şekillendirildi ve belli ülkelerle başarı sağlandı. Suudi Arabistan büyük balık, çok önemli bir hedef ama Suudi Arabistan potaya henüz girmedi. Şimdi İsrail'de de e, radikal sağın iktidara dönüşü sonrasında Amerika'yı İran'a karşı askeri seçenek için sıkıştıran bir politika izlenirken ve Suudi Arabistan'ın da bu çerçevede e, yani e, İsrail e, Arap e, ortaklığında önemli bir e, hani aktör olacağı düşünülürken böylesi bir normalleşme elbette Amerikan-İsrail eksenini ters köşeye yatırmış oldu. Bunun e, dediğim gibi en önemli boyutlarından bir tanesi İsrail'deki yansımaları ve e, Beyaz Saray e, bu anlaşmaya şüpheyle baktığını açık ediyor. E, İran'daki rejimin özüne dikkat çeken bir açıklama geldi Beyaz Saray sözcüsünde. Bu rejim e, kolay kolay değişmedi ve dikkat edilmesi gerektiğini savunuyor, söylüyor. İsrail ise tabii ki özellikle muhalefet kanadından hükümete bir yüklenme var. Baktığımız zaman kimler ne diyor? Mesela eski Başbakan Naftali Bennett, İran'a karşı bölgesel bir koalisyon kurma çabasına ölümcül bir darbe indirilmiştir diyor. E, muhalefet lideri Yair Lapid'in de bir sözü var. O da anlaşma İsrail hükümetinin dış politikasının tehlikeli bir başarısızlığıdır ifadesini kullanmış. Şimdi işin İsrail boyutu böyle, ancak bu kadar hani siyah beyaz bir tablo mudur değil midir? Bununla ilgili de e, söylenecek şeyler var. Bir kere e, şu anda elbette İran'a karşı askeri bir hamlenin, ki İsrail bunu çok istiyor, Amerika biraz dizginliyor bu konuda.
E, böylesi bir karşılaşmanın, askeri bir karşılaşmanın ön cephesi olacak ülkeler belli. Yani Bahreyn, e, işte Birleşik Arap Emirlikleri, e, Suudi Arabistan vesaire. Şimdi e, İran bu konudaki yani ciddiyetini e, birkaç kez hissettirdi. Mesela petrol tesislerinin iki bin on dokuzda yanılmıyorsam bombalanması. E, İran bunu elbette resmi olarak üstlenmedi ama e, İran ya da vekil güçler e, bu konuda sorumlu tutuldu. E, yani burada başka bir el aramanın bir anlamı da yok işin doğrusu. İran pek çok e, gemilere yönelik e, hani kendisinin uğradığı saldırılara misilleme olarak da bazı gemileri hedef aldığını biliyoruz. Ama e, Körfez'de Suudi Arabistan petrol tesislerinin birkaç kez hedef alınması İran burada e, şu mesajı verdi belki. Yani bu, bu bölgede asker bir maceraya kalkışırsanız ön cephede siz olacaksınız ve siz yanacaksınız. Tabii bunun geçmişi de var. Yani e, Biden döneminde elbette İran'la müzakerelere dönme eğilimi sergilendi ama hemen öncesinde Trump zamanında İran'a karşı azami yaptırım stratejisi güdüldü. Tabii bölgedeki ortaklar bunu e, yani bu Amerikan desteğine e, yaslanarak İran'a karşı çok sert e, açıklamalar ya da pozisyonlar belirledi. Mesela Suudi Arabistan Veliaht Prensi Muhammed bin Selman savaşı İran'a taşımaktan söz etti. Yani bu savaş Suudi Arabistan'a gelmeyecek, İran'a, e, İran'da olacak dedi. Şimdi tabii Biden yönetimiyle birlikte Muhammed bin Selman e, açığa düştü ve ilişkileri iyi değil. E, tabii pek çok faktör var. Yani Suudi Arabistan-Amerikan ilişkilerindeki gerilimlerin sadece nedeni e, Biden yönetiminin iş başına gelmesi değil. Başka konular da var ama bu bir kırılma. Şimdi Muhammed bin Selman e, İran'ın komşu bir ülke olduğunu, ne İran'ın ne Suudi Arabistan'ın e, bundan kaçamayacağını, yani komşuluk e, e, ebedi, burada kalacağız, iki ülke burada kalacak. O yüzden ilişkileri diyalogla çözmenin yollarını bulmaları gerektiğini söyledi. Bu Biden yönetiminin iş başına gelmesinden sonra yaptığı açıklama. E, beri tarafta eğer İran'la ilişkiler normalleşirse birazcık, ortam birazcık daha yumuşarsa belki İsrail'le Suudi Arabistan ilişkileri de başka türden gelişme e, sağlayabilir. Zaten ilişkiler var. İlişkiler örtülü, gizli, açık edilmiyor ve resmi olarak tutumları da e, Filistin e, meselesi çözülmeden İsrail'in tanınmayacağı yönünde. Yani iki devletli çözümde İsrail'den bir Suudi Arabistan tutumu var. Bu resmi olarak ama gayri resmi olarak iki ülke ilişkilerinin olduğunu biliyoruz. E, şimdi İran Evet, meseleye şöyle baktı şimdiye kadar. Eğer İsrail bölge ülkeleriyle normalleşirse ve burada diplomatik temsilciler açılırsa bunu istihbarat çalışmaları ve başka beşinci kol çalışmaları da izleyecektir. Haliyle benim çevremi bir İsrail kuşatması, Amerikan kuşatması izleyecektir. Bunu ulusal güvenliğine tehdit olarak görüyor. Mesela Azerbaycan'a bakışları da aynı. Azerbaycan-İsrail ilişkileri otuz yıldır ilerliyor neredeyse ve bunun askeri boyut kazanması İran'ın çok fazlasıyla rahatsız olduğu bir konu. Benzer şekilde eğer bölgede Suudi Arabistan da İsrail'le ilişkileri normalleştirirse bunun kendi aleyhine olacağını düşünüyor. Ama düşmanlık ortadan kalkarsa Suudi Arabistan-İran ilişkilerinde aynı derecede, eşit derecede tepki vermeyebilir. Bu da belki hani İsrail-Suudi Arabistan ilişkilerinde de başka türden bir konuşma imkanı, zemini, daha bir yumuşak zeminden bahsediyoruz, doğabilir. Biz bu e, ilişkinin bozulduğu noktaya geri döndüğümüz zaman e, işin başında Yemen var ve haliyle bu anlaşmanın etkilerini Yemen'de göreceğiz. E, yani nükleer silah, nükleer silah çabası var mı yok mu? İşte Suudi Arabistan çok üzerinde durduğu bir konu. Yani İran'ın nükleer silaha kavuşmaması. İran böyle bir çabayı reddediyor. Ama bütün tartışma bunun üzerinden. Ama bu ilişkilerin bozulmasındaki temel faktör aslında Yemen'di. Yemen, tabii Suriye var, Irak var. Hepsi bu ilişkilerin bozulmasında birer e, parçadır. Önemli bunlar. Bunları tek tek aslında anlatmak istiyorum ama Yemen'den başlayarak devam edeyim. Yemen, malum Yemen e, Arap Baharı isyanları sonrasında bir iktidar değişimi yaşadı ve Suudi Arabistan Yemen'i kaybetme e, telaşı içerisinde buradaki siyasete yön verdi, müdahale etti. Bir geçiş hükümetinin e, kurulmasını kendisi sağladı. Çünkü Suudi Arabistan burayı kendi arka bahçesi olarak görüyor. Ancak yeni aktör olarak o zaman Husiler ortaya çıktı. Husiler mezhebi olarak İran'a yakın ve İran'ın desteğini alan bir Ensarullah hareketi var. Lübnan'daki Hizbullah'a benzer bir yapılanma Ensarullah orada aktör olarak ortaya çıktı ve başkent Sana'yı da ele geçirdi. Anlaşamadılar. Yani uzlaşma sağlanamadı. Ortak bir hükümet kurma, anayasa yazma konusunda anlaşma olmadı ve Ensarullah başkenti ele geçirdi. Suudi Arabistan buna askeri olarak müdahale etti iki bin on beşte. Türkiye'de bu askeri harekata sözlü olarak siyaseten destek verdi.
Hatta Erdoğan sözcülüğünü bile yaptığı söylenebilir o zaman Suudi Arabistan'ın. Çünkü Suudi Arabistan'la aynı zamanda o zaman Suriye'de Esad'ı devirmek üzere iki ülke birlikte çalışıyordu. Ve Türkiye'de Yemen'de Ensarullah'a karşı Suudi Arabistan'a bir anlamda sözcülük yapacak ve İran'ı çok ağır ithamlarla suçlayacak bir çizgi benimsemişti. Bu savaş Amerikan destekli bir savaş. Tabii Katar vardı işin içerisinde, Birleşik Arap Emirlikleri vesaire. Bu savaş e, bataklığa saplandı ve Suudi Arabistan istediğini elde edemedi. Edemediği gibi Suudi Arabistan şehirlerine, havalimanlarına ve tesislerine Husilerin gönderdiği füzeler düşmeye başladı ve Amerikan koruması aslında işe yaramadı. Bu yüzden bir afallama var ve bu bataklıktan çıkamıyorlar. Şimdi Husiler İran tarafından destekleniyor dediğim için, dediğimiz gibi ve bunu pek çok kişi, taraf vekalet savaşı gibi okudu ama savaşa fiilen müdahale eden, uçaklarıyla, askerleriyle müdahale eden Suudi Arabistan. Yani bu savaşı yürüten, başlatan ve bunun için bir Sünni koalisyon kuran ve bunun için deklarasyon yapan Suudi Arabistan. Pek çok ülkeye katılım çağrısı yapmışlardı. Bunu e, tabii kabul etmeyen Pakistan gibi ortaklar da vardı. O ayrı bir konu. Şimdi burada bu bataklıktan kurtulmak için İran'ın Ensarullah üzerinde etkisini kullanması ve Ensarullah'ın Suudi Arabistan'a saldırmayacağı şekilde bir e, garantör ülke olarak devreye girmesini istiyor ve pazarlıklar bunun üzerine yapıldı. Şimdi e, tabii İran ne kadar taahhüt altına girdi bunu bilmiyoruz ama bu iki aylık süreç, mesela Okaz gazetesine bakarsak Suudi Arabistan'ın bu iki aylık süreç, elçiliklerin açılacağı süreçte İran'ın niyeti test edilecek ve İran'ın gerçekten de Ensarullah'ı yönlendirip yönlendirmeyeceği ya da bir, bir veya barışa doğru e, olumlu katkı sağlayıp sağlamayacağını görecekler, görmek istiyorlar. İran'ın da başka şeyleri var tabii, yani başka şartları var. İran'da e, çok sayıda koşul öne sürüyor. Yani bu koşullar e, elbette ortak bir hükümetin kurulması, barış anlaşmasının yapılması, yani Husileri dışlayan, onları yok sayan bir sürecin zor, zorla dayatılmaması vesaire gibi İran'ın da talepleri vesaire var. Husiler bu anlaşmayı olumlu karşıladı. Hizbullah hakeza olumlu karşıladı vesaire. Şimdi bunun bu e, şeyin, e, bu anlaşmanın elbette e, etkileyeceği e, alanların başında e, Suriye geliyor. Suriye'de nasıl bir etki söz konusu olabilir? E, geçen bir videomda anlatmıştım. Suudi Arabistan Şam'la ilişkileri yeniden kurmak istiyor. Artık Şam'ı tecrit siyasetinin sonuç getirmediğini söylüyor. Fakat bir taraftan da birkaç koşulu var. O koşullar en önemlisi İran'la ilişkiler. İran'ın askeri olarak Suriye'de bulunmaması, İran'la e, Suriye devleti arasındaki e, ilişkilerin askeri boyut kazanmaması, yeni bir askeri ortaklık anlaşmasının, stratejik askeri ortaklık anlaşmasının imzalanmaması vesaire. E, şimdi Suriye'de Arap Birliği'ne dönmeyi elbette istiyor ama kilit ülke Suudi Arabistan ve Suudi Arabistan İran konusundaki ısrarını sürdürüyor. Şimdi İran, Suudi Arabistan arasında ilişkiler yumuşarsa belki Suriye üzerindeki bu pazarlıklar ve hesaplaşmalar da birazcık başka bir zemine kayabilir. Yani madem ki Riyad, Tahran anlaştılar, uzlaştılar, araları yumuşadı. O zaman Şam'la Riyad arasında da köprülerin yeniden kurulmasının önü açılabilir. Şimdi böylesi bir bakış açısına aslında Çin'i de eklemek lazım. Çünkü Çin de şimdiye kadar Suriye'yi birazcık kayırdı. B M Güvenlik Konseyi'nde bazı konularda yardım etti. Mesela tıp, askeri tıp özellikle bu alanlarda yardım etti ama daha temkinli gidiyor. Niye temkinli gidiyor? Yani bir, uluslararası toplumla çok fazla kavga etmek istemiyor. Bir de dediğim gibi Arap ülkeleriyle ilişkileri önemsiyor ve Şam için Arap ülkelerle gereksiz bir şey, yani e, hani soğukluk yaşamak işine gelmiyor. O yüzden o yüzden daha mesafeli e, bir ilişki vardı. Bundan sonra belki Çin'in yeniden inşa e, sürecinde Suriye'ye katkıları daha görünür hale gelebilir. Yani Suriye yansımalar açısından belki bunu not edebiliriz. E, tabii Yemen dedik, Suriye dedik ve bir de Irak var. Irak aslında yani iki bin üçten sonra e, Suudilerin çok rahatsız olduğu bir durum oluştu. Suudiler geçmişte, yani İslam, İran İslam devriminden sonra yaklaşık sekiz yıl boyunca Saddam'ın İran'a yönelik saldırılarını finanse etmişlerdi. İran'ın aktör olarak bölgede e, ortaya çıkmasını e, kesinlikle büyük bir tehlike olarak görmüşlerdi ve Saddam'ın yürüttüğü savaş onlar için bunu önleyecek önemli bir araçtı. E, tabii ki Amerika da bu savaşı e, destekledi vesaire. iki bin üçte Şiiler e, önemli ölçüde iktidara döndüler. Tabii iktidar Şii iktidar olarak görülemez sadece. Yani Şii çoğunluklu bir ülke, yüzde altmış beşi Şii olan bir ülke haliyle hükümet kurulurken de aslan payı onların, ama Kürtler de var, Sünniler de var, Hristiyanlar da var. Yani bu hep koalisyon olarak geldi. İktidar paylaşımı söz konusu, Cumhurbaşkanlığı E, Kürtlerde işte başbakanlık Şiilerde, meclis başkanlığı Sünnilerde böylesi bir koalisyon e, paylaşım sistemi var ve haliyle sadece bir Şii iktidar olarak görülemez ama Şiilerin iktidara dönmesi Suudileri çok çok rahatsız etti. İran e, bir anlamda Irak'ı aslında e, İran'a altın tepside sunmuş oldular. E, Suudi Arabistan çok öfkeliydi. Diplomatik ilişkilerini düşürdü ve son zamanlar, son birkaç yıl içerisinde işte Bağdat'la ilişkiler normalleşmeye başlamıştı. Ama burada Husiler, pardon, Haşdü Şabi, IŞİD'e karşı örgütlenmiş olan Haşdü Şabi, Suudi Arabistan açısından da rahatsızlık konusu. E, ve bazı saldırılar Haşdü Şabi'ye bağlı İran destekli milisler tarafından da gerçekleştirilmişti. Ve şimdi dönüp bakıyoruz, yani soru şu, Suudiler onu da soracak muhtemelen. Haşdü Şabi'yi dizginleme konusunda İran ağırlığını kullanacak mı, kullanmayacak mı? Şimdi Haşdü Şabi'nin en radikal e, kanadı diyebileceğim bir grup var. E, Ketaib el-Hizbullah. Onlar mesela bu e, olumlu bir e, anlaşmadır ama bizi bağlamaz diyor. Suudi Arabistan'a karşı biz teyakkuz halinde olmaya devam edeceğiz. Haliyle burada bir şüphe uyandı. Zaten epey zamandan beri Haşdü Şabi üzerinde gerçekten de İran'ın mutlak bir kontrolü var mı yok mu tartışması söz konusuydu. Burada Lübnan bu anlaşmadan etkilenecek bir diğer ülke. Çünkü Lübnan'da Sünnileri önemli ölçüde Suudi Arabistan finanse ediyordu. Onlara himaye sunuyordu. Hizbullah da İran destekli. Haliyle Lübnan siyaseti bu iki güç arasında bir bilek güreşine, güreşine sahne oluyor. Burada basitçe Sünni Şii karşıtlığından söz edemeyiz. Yani Lübnan çok karmaşık bir yer. Hizbullah'ın da Sünni müttefikleri var, Hristiyan müttefikleri var. Yani hatta Dürzilerden de bir kanat Hizbullah'la. Bu bölünmüş tablo, yani mezhepsel, dinsel bölünmüş tablonun iki kanadı var. Yani bir tarafta Batı, Batı'yla, Suudi Arabistan'la birlikte çalışan bir gruplar var. Bunlar içerisinde Sünniler, işte Dürziler ve Hristiyanlar. Diğer tarafta da Şiiler, Sünniler, Dürziler, Hristiyanlar. Böylesi bir bölünmüşlük var. Tabii Suriye'den yana olanlar, olmayanlar, geçmişte İsrail'den yana olanlar, İsrail'e karşı savaşanlar vesaire, böyle çok sayıda hatlar, bölünmüş hatlardan söz edebiliriz. Ama Hizbullah iki bin altı savaşından sonra çok güçlü bir şekilde yükseldi ve siyasette Hizbullah olmadan hükümet kurulamaz hale geldi. Sünniler, Saad Hariri özellikle e, Hizbullah'la ortaklık kurduğu için e, Suudi Arabistan'ı kızdırmıştı ve Suudi Arabistan e, istediği olmadığı için de Lübnan'a desteğini çekti ve oradaki e, Sünniler de bölündü birazcık.
Şimdi e, hala mesela Lübnan çok ciddi bir kriz yaşıyor, ekonomik kriz yaşıyor. Ama e, Riyad yönetimi Suudi Arabistan e, destek vermemekte ya da desteğini siyasi koşullara bağlamakta ısrar ediyor. Böylesi bir yumuşama, e, Hizbullah'ın da bu anlaşmaya olumlu yaklaştığını e, hatırlatar, hatırlatırsak Lübnan sahnesinde de belki e, kilitlenmeyi biraz aşabilir. Şu anda Cumhurbaşkanı seçemiyorlar. Yani epey zamandan beri Cumhurbaşkanlığı koltuğu boş, anlaşamıyorlar. Sadece Sünniler, Şiiler meselesi değil. Cumhurbaşkanlığı Hristiyanlardan olacak. Önce Hristiyanların anlaşması lazım ama hangi Hristiyan kimin desteğiyle başkanlığı, Cumhurbaşkanlık garantileyecek? O yüzden pazarlıklar Sünni cephede, işte Şii cephede vesaire e, devam ediyor. Şii cephe sadece Hizbullah'tan ibaret değil, Emel Hareketi de var. E, haliyle tablo dediğim gibi çok karışık ama burada Suudi Arabistan'la İran yakınlaşmasının olumlu yansımalarını görebiliriz. Burada en önemli mesele, en önemli mesele tabii ki bu anlaşmaya aracılık eden Çin'in rolü. Amerikalılar bunu kendilerine atılmış büyük bir gol olarak göreceklerdir. Amerikan bölgede Amerikan üstünlüğü, Amerika'nın burada Amerikan düzeninden bahsediyoruz. Camp David düzeni vesaire. Artık Çin ben buradayım diyor. Çin böylesi bir Orta Doğu'da güçlü bir arabuluculuk rolünü daha önce e, üstlenmemişti. Yani belirgin bir şekilde Çin'in burada bir başarısı vesaire söz konusu değildi. B M zemininde Çin'in e, rolü, tutumu var. Bunu biliyoruz ama Çin burada bir hamle yaptı ve e, Amerikan karşıtı İran'la bölgedeki müttefiki Suudi Arabistan'ı buluşturdu. Bu hakikaten Amerikan kalesine atılmış çok önemli bir gol ve bunu stratejik olarak bölgedeki dönüşümü çok net bir şekilde özetleyen bir tarafı da var. Bölgedeki aktörler yavaş yavaş e, çok kutuplu dünya e, şeyinin, e, gerçekliğinin e, gölgesinde kendilerine yeni yollar arıyorlar. Suudi Arabistan da bunların başında geliyor. Bir tarafta Rusya ile ilişkilerini bozmadılar mesela. Ee, Ukrayna krizi sırasında OPEC artı e, mesela Amerikan yönetiminin petrol e, üretimini artırma baskısını reddetti e, ve günlük iki milyon varil düşürme kararı aldı. E, bu çok önemli bir sarsıntı. Amerikan düzeninin, bölgedeki Amerikan hegemonyasının sarsılmazlığını bitiren bir durum. Şimdi Çin'le ilişkilerde denge tutma, denge gözetme e, şeklinde kendini gösteriyor. Yani Amerika'yı Çin'le dengeleyen yeni bir yönelim var. Suudi Arabistan Böylesi bir e, stratejik e, hamlenin e, Çin üzerinden yapılmasına izin verdi ve elbette bunun ekonomik olarak e, yansımaları olacaktır. Yani Çin bunun ekonomik karşılığını da alacaktır. Bir kere e, Suudi Arabistan Vizyon iki bin otuz projesini çok çok önemsiyor. Yani buna çok değer atfediyor. Milyarlarca dolar para harcıyorlar bunun için. Çin'in de burada yeri çok çok önemli. Bölgedeki gerilimin düşmesi elbette bu e, projelerin e, geleceği açısından son derece önem arz ediyor. Yani meseleyi sadece ve sadece e, basit bir faktöre indirge, indirgeyemeyiz. Çok boyutlu. Bu yüzden Yemen Savaşı'nın bir an önce bitmesi, İran'la gerilimin bir an önce düşmesi e, ve yatırım e, çekmek için de SuudiArabistan elinin rahatlaması gerekiyor. Orada başka rekabet var. Yani bir tarafta Arap Emirlikleri, bir tarafta SuudiArabistan. Böyle inanılmaz bir rekabet de var aralarında. E, bu normalleşmeden herkes azami bir şekilde faydalanmak isteyecektir. Tabii ki dediğim gibi Çin Orta Doğu'daki rolünü, uluslararası alandaki rolünü güçlendiriyor. Bu çok çok önemli. Ee, yani Ukrayna Savaşı bir tarafta, e, Amerikan baskıları Avrupa'da mesela çok hissedildi. Avrupa'yı bir anlamda yeniden kendi çıkarları e, etrafında tahkim etti ama Orta Doğu'da aynı beceriyi gösteremedi ve Çin şimdi öne çıkıyor. Önemli bir gelişmeyi paylaşmaya çalıştım. Bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, iyi akşamlar diliyorum.